Pandemide kanser vakaları arttı. Korkutan açıklama kanser haftasında onkologlardan geldi.
Kanserden korkmuyoruz, geç kalmaktan korkuyoruz.
Koronavirüs korkusu taramaları azalttı. Pandemide kanser vakaları arttı.
Kanser hastalığı şu anda pandemiden dolayı çok daha fazla artış göstermekte.
1 ila 7 Nisan Kanser Haftası nedeniyle Türk Kanser Derneği basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Türkiye'nin kanser haritası paylaşıldı. Veriler korkuttu.
Kanserde en önemli şey erken teşhis. Erken teşhis konduğu dakikada bu hastalık tam şifa olabiliyor. Bu nedenle taramalar en önemli nokta.
Buna göre pandemide kanser vakaları arttı. Bunun nedeni ise vatandaşın virüs kaparım korkusuyla zamanında tarama yaptırmaması.
Kimsenin bu taramalardan korkmaması gerekiyor. Çünkü taramaların yapıldığı yerler zaten temizlenmiş ve koronavirüsten tamamen uzaklaştırılmış durumda.
Doktorlar pandeminin geç kanser tanısı için bir mazeret olmadığını söyledi.
Hayatta her şey bekleyebilir, sağlığımız asla diyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır diyoruz.
Evet, hayat.